Sayın Genel Başkan'ın yanımızda mısınız diye örgüte çağrısı o günkü koşullarda biraz yanlış ve eksik anlaşıldı. Ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım, yanımızda mısınız diye okunacak bir çağrı değil bu kesinlikle. Sayın Genel Başkan bu ülkede belki de yüzyıllardır devam eden ve bu ülkede artık çok kangren oluşmuş birçok sorunun çözümü için cesur adım atacağını söylüyor ve yanımızda mısınız? Evet, ben Sayın Cumhurbaşkanı, Genel Başkanımızın, Allah söyletti bu arada, <laughs> Sayın Genel Başkanımızın helalleşme çıkışının yanındayım. Bu ülkenin çocuklarına geleceği kazandıracağım hedefinin yanındayım. Bu ülkede vatandaşlar arasındaki barışı sağlayacağım talebinin yanındayım. İşte geçmişten yaşanan birçok acının dindirilmesi çalışmalarının yanındayım. Bunlar sadece, belki bunların bir kısmı Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy kaybettirecek. Ama hiç önemli değil. Eğer bu ülkede yıllardır halının altına süpürülen sorunlar bir nebze çözülecekse, iki ailenin iki ferdi artık siyasi görüşünden şundan bundan dolayı düşman olmayacaksa, varsın bunun bir bedeli varsa, Cumhuriyet Halk Partisi bu bedeli ödemeye de hazırdır yani.